Şu hastaneden büyük yani. Alt katı da var bunun bir daha.
Binanın içine bakacak. Tabii.
Aşağıda bir makineleri var, hayret edersin. Şaşar kalırsın. Mesela şurada bir parke marke yapılıyor. Ama binanın yakınına parke yapılmıyor, o yüzden su giriyor. Yaptık ya şeyi.
He, biz o zaman gelelim buraya müdürüm.
Abi inşaatken nasıl gelecek?
Geliriz, hiçbir şey olmaz. Biz burada otururuz.
Demesine göre 5 Temmuz'da bitim tarihi şeyinin
5 Temmuz'da burayı bitirecekler.
buranın bitireceği 5 Temmuz. Fakat işte bir hafta sarkabilir malzemenin gelmesi şeyden dolayı. İşte şeyi bu su baloncası yerlerde işte yarın buranın betonu da yapıyoruz ki kışından seri bir şekilde devam edelim.
Yalnız şey konularında yine hassas olalım. Su kanallarında. İnşallah bulunduğumuz spor salonu zaten %95 oranında fiziki olarak tamamlanmış durumda. Bu yılın içerisinde Ağustos ayının sonu gibi tamamen burada hem Zonguldak spor severlerin hem de bu bölgede yaşayan insanların hizmetine açılmış olacak. 1996 yılında yerli kararı tabii bakanlığımız o zaman Spor Genel Müdürlüğü tarafından alınmış. Şimdi o zamanki devletimizdeki ödenek sistemleri sadece yerlerin ismi konuluyor. Onlara bir iz bedelli veya O günkü bütçe oranında yatırımlara para konuyordu. Tabii yeterli ödenek 96'da programa girmesine rağmen yeterli ödenek 2010'larda gerçekleşmiş. 2010 yılı içerisinde devletimiz tabii bu 2886 gibi ihalelerde artık yapmıyor. Yani yıllara sargı ihaleden vazgeçti devletimiz. Çünkü devletimiz şu anda güçlü hareket ediyor. İşte 2010 yılı içerisinde kuvvetli ödenekler konarak yapılması başlanmış ve şu andaki hale 4 yıl içerisinde gelmiş. Tabii bu süreç içerisinde bir takım bazı duvar taraflarında değişik yerlerinde bazı olumsuz sonuçlar oluşmuş. Onlarla ilgili iyileştirmelerle beraber bugünkü hale geldi. Ama burada da bu salona ihtiyacımız var. İnşallah en kısa sürede açılacak. Yıllara sarik ilk ihalesi yapıldığı için biraz süreç uzun sürmüş ama devletimiz güçlü. 2011 yılından sonra güçlü ödeneklerle burayı bu hale getirdi. Fiziki tamamlandı. Müsabakalar sırasında rahatsızlanan veya doping kontrolü, uluslararası müsabakalarda doping kontrolü gerektiği durumlarda ilgili görevliler, doktorlar, hemşireler bu alanda görev yapacaklar. Spor alanları var altlarında. Buralarda soyunma odaları var. Bu alanda da yine spor severlere hizmet verecek. Dolapları şey dolap oluyor. Tek tek dolap. Mobilya dolap. Adam gelecek, oturacak, ayakkabılarını şeyini koyacak. Burası da soyunma odalarından bir tanesi. Burada böyle 4 tane büyük soyunma odası var. Şu tarafı tribünlerle çevrili. Nizami uluslararası bütün ölçülere, handbol de dahil olmak üzere bütün ölçülere uygun olarak yapılmış bir salonumuz. Bu ara geçiş.
Davut Acar getirdi.
Yeni sistemde şey de var. Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. İnşallah. En kısa zamanda hizmete bekliyoruz inşallah.
İnşallah havalar da iyi.